Çok mutlu olacağınız bir şey söyleyeceğim. Bunlar bazı telefonlarda var mı bilmiyorum. Ama bildiğime göre sadece Samsung'larda varmış. Bildiğime göre ama. Ben bunu kendi kendime öğrendim. Ne derseniz zaten bunu da siz de görünce herkese paylaşacaksınız ama lütfen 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 şuradan abone olup şuradan da like atın. Bu videolar için çok emek harcıyorum. Emek harcarken yani çok şey bulmaya çalışıyorum. İlk bulduğum video bu. Size söyleyeyim. Ben normalde bilmiyordum arkadaşlar, dedim videolara bakayım nasıl oluyor, nasıl yapıyorlar. Bunu ilk başta benim ablam öğrenmiş. Nasıl yapıyorsun dedim. Bir az önce aradı. Söylemedi tabii. Ben ona kırıldım. Sonra hadi sadece denemek için aramışlar. Biz ödev yapmaya gidiyoruz diye kapattılar. Neyse. Sonra araştırdım, baktım. Ha, hepsi farklı. Benim istediğim gibi değil. Dedim neyse.
Eda açar mısınız?
Buldum.
Ben tuvaletimi yapacağım.
Kendi kendime buldum ama onu.
Eda sen tuvaletimi yapacağım.
Tamam. Bekleyin arkadaşlar.
Tamam, elektrikler gitti mi gitmedi mi?
Geldim arkadaşlar. Nerede kalmıştım? Bunu ilk ben öğrendim. Ben öğrendim demeyeyim. Yanlıştım zaten. Bunu ilk kendi kendime öğrendim. Şimdi onun nasıl olduğunu size göstereceğim. Yine söylüyorum. Bazı kişilerde telefonlarda falan. Bilmiyorum, Samsung'larda oluyormuş sadece, öyle duydum. Bazı kişiler YouTube'da şöyle şunlarda oluyor falan diye. Ben denedim kaç tanesini. Olmadı. Dedim neyse böyle yapalım dedim. Bir tane WhatsApp. Ay bir dakika arkadaşlar, çıktı. WhatsApp app var. Ona hiç gerek yok arkadaşlar. Bence hiç indirmeyin. Bu gerçekten doğru bir fikir. Benim yaptım. Ama bazı kişilerde olur mu bilmiyorum onu. Şu kapıyı kapatayım arkadaşlar.
Neden?
Ben senin WhatsApp'ın var mı?
Yok.
Doğru. Şimdi ne yapıyoruz? Tek bir kerelik bir tanecik bir şey ya da hiçbir şey indirmenize falan gerek yok.
Ne yap? Nedenmiş Eda abla?
Ha?
Nedenmiş o?
Sana ne? Neyse. Hiçbir şey indirmenize yapmanıza gerek yok. Şimdi WhatsApp'a giriyoruz.
Neden? Ya beni bir arasana.
Videomu bozan kardeşim. Ha?
Beni bir arasana.
Arkadaşlar şimdi kardeşimi arıyoruz o zaman.
Şunu gönderdim bana.
Arayayım mı?
Hadi aya.
Arkadaşlar arayayım mı?
Aya.
Arıyorum. Bu arada kardeşimin şeyi. Dur. Arayayım mı? Bekle. Şimdi Vadip arıyoruz.
Aramadım.
Ne oluyor?
İnternete bağlı değil diyor. İnternet yok çünkü. <laughs> Zaten arasam da hiçbir şekilde aramayacakmış. İnternetim yok. İnternet niye kapandı ki durduk yere? Neyse.
Gelmemiş.
Korktum. Arayamam ben.
Hiçbir şey yok. Da bir şey çıktı ama ses çıkmadı.
Arkadaşlar burada
Da.
yani arandı bir açabilirlerdi yani. <laughs> Tüylerim diken diken oldu arkadaşlar.
Da bir şey geldi, geriden gitti.
Hı.
Demek ki kapattı sen.
Ben kapattım. <laughs> Tüylerim diken diken oldu. <laughs> Şu an az önce kardeşim numarasını aradım ve kardeşimin WhatsApp kapandı kendi kendine zaten. Neyse. Şimdi arayacak biri bulmalıyım. Şimdi saat 9 ya da 10 falan. 21.05 şu an arkadaşlar saat. Ben tam hesaplayamadım. Arkadaşlar dalga geçmeyin, çok iyi hesaplayamıyorum bunları. Yapamıyorum. Nedense öğretmene soracağım. Şimdi birisini arayacağız. Buradan kimi arayayım falan. Öyle sıkıntılar var. <laughs> Kendimi arayayım mı? Şimdi buradan ben aramı seçip birine geliyorum. Kişimizi seçtik. Onu arayacağım ama onun yüzünü gözükmemesi gerekiyor. Yapıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Bende olmadı. Olanlar da olur belki. Bende olmadı ama annemin telefonunda oldu. Annemin telefonundan bakarız zaten. Bende olmadı. Şimdi o uygulamayı indirelim bakalım. Burada gerçekten olmadı arkadaşlar. Aradım az önce ablamı. Arkadaşlar olmadı. WhatsApp app'a girdim zaten direkt WhatsApp'ı açtı. Bilmiyorum. Ama sizde böyle olur. Olursa bakın nasıl desem şimdi size. Hani arıyorsunuz böyle bir ekrana geliyor ya. Nasıl desem bir ekran oluyor. Kendinizin üstüne tıklayınca bir sihirbazlık şey çıkıyor. Ona bastığınızda bir sürü efektler çıkıyor. Sizde varsa. Benim annemde vardı çünkü benim annemin telefonunda. Part 2'si gelir belki bunun. Görüşürüz. Öptüm. Olanlar zaten bana bende var abla ya da kaç yaşındasınız ona bir yazın. Sonra da iyi yazarsınız ben şu an. Sizden büyük müyüm küçük müyüm onu belli değil. Ben 10 yaşındayım. Ama 9 diyorlar. 9,5 diyorlar normalde bana. Ama ben 10 yaşındayım arkadaşlar. Siz de yaşınızı yazın yorumlara.
Neyse, olanlar zaten bende var yazsın. Bende var Eda. Bende var Eda abla. Kim büyükseniz artık. Şimdi ben sizin benden büyük müsünüz, küçük müsünüz falan onları bilmediğim için böyle yazıyorum. Neyse, konuşamıyorum artık. Bende var Eda deseniz de yeter zaten. Ben direkt bende var da deseniz olur. Neyse, artık şu videoyu sonlandırmak istiyorum. <laughs> Yeter o. Hadi bay bay, öptüm canlarım.